Ve bu toplantıda konuşan adamlar şöyle bir şeyden bahsediyor. Mehmet Ali abi, bir deney yapmışlar. Bu deneyi anlatıyor. Şu konuşan ekrandaki kişi ve gösterdiği beyin taraması görüntüleri var. İki grup almışlar ve bu gruba deneye tabi tutmadan önce sormuşlar. Bir kısım, bunlar diyor ki bir kısmı diyor fanatik dinciler, radikal tipler diyor. Diğer kesimde diyor kendini dindar olarak tanımlamayan, dinle alakası olmayan kesimler. Ve bu iki gruba da dini bir metin yazdırmışlar. Şu ekranda görünen mesela üstteki dindarların, aşağıdaki de dindar olmayanların beyin tarama görüntüsü. Diyor ki bir gen varmış. WMAT2 adında bir gen. WMAT2 diye yazıyor. WMAT2 diye bir gen.
Evet.
Bu gene Tanrı geni diyorlar. Bu toplantıda da anlatırken bir sunum yapıyor, bir şey yapıyor oradaki kişilere. Bu Tanrı geninin baskın olduğu kişiler bu radikal tipler olarak tanımladığı, diğerleri de diğer öyle onların tersi olan yaklaşımdaki kişiler. Ve bunların farklı beyinlerinde fonksiyonlar oluşuyor. Bu genin baskınlığı olup olmaması durumunda. Ve ta 2005'te yapılmış bir toplantı bu.
Evet, bu aslında
Ve bunu da bir şey daha ekleyeyim abi, sözü sana vereyim.
estağfurullah. Ha, onu diyecektim.
Amerika'nın Afganistan işgali sırasında yapılıyor.
De
Afganistan'da radikal dincilere karşı, işte Taliban gibi grup, o dönem El-Kaide'nin ön planda olduğu gruplara karşı diyor ki biz bunları nasıl yok ederiz? Bir aşıdan bahsediyor.
bir aşı var. Evet.
Bunun bir griple orada yayılarak insanları, herkesi aşılayarak bu geni diyor ki biz elimine edebiliyoruz diyor.
İtaatkar hale getirecekler. Evet.
Ben şaşırdım yani.
Evet.
Tanrı genini ortadan kaldırıyoruz diyor aşıyla.
Şimdi bakın, uçağa binmek için dünyanın hiçbir yerinde Amerikan uçağı ayrılıyor diye uçağa sarılıp bizi kurtarın diye bağıran insanlar görmezdiniz. Ve dünyanın en radikal insanlarının yaşadığı Afganistan'da evet, Amerikan son uçağı kalkarken bütün insanlar uçağa yapıştılar. Biz de beraberinizde götürün diye. Bu bir programlanma halidir. Yani burada çok net bir şekilde diyor ki ben dindar adamı alırım, bir aşı yaparım, grip aşısı yaparım veya bir aşı yaparım ve bu adam itaat eder hale gelir. Şimdi eski mesela Firavun düzeninde de var. Ben onu da sana gösterecektim ama sonra göndermedim onu. Zaten o var, şeyde görülüyor yani internette. Firavun döneminde Yahudileri itaatkar kılmak, düzene uyumlu hale getirmek için onların bugün PCR dediğimiz bir test yapıyorlar. Bugün PCR diyorsun sen ona. O test ile burnunun içinde, burnun tam beyne hitap ettiği bir noktada oraya sürttüğünüz zaman veya oradaki hipofiz bezini kararttığınız veya çökerttiğiniz zaman o insan düşünmüyor. Sadece yapılanı, sadece isteneni emrediyor. Bunu insandan kim ister? Yani insanın böyle olmasını kim ister? Bir dünya çapında bir, yani insanları Hegemonik manada kendi sultası altına almak isteyen bir insan ister. İnsanlar pek bunu, yani Firavun olmak lazım. Yahut da bu Firavun'u dahi yönlendiren iblis olması lazım. Ben meseleye iblis ve Adem üzerinden bakarım biliyorsun. Yani bu kavga para kavgasıdır, bu kavga siyaset kavgasıdır, enerji kavgasıdır. Hatta bir takım milletlerin kavgası gibi görünebilir ama öyle değil. Bu dünya Adem'in kendi hayat tarzını ve Adem'in kendi gerçekliğini sergilemesi için insanın altına verilmiş bir küredir. Yani uzayda küre mi yok? Milyarlarca milyarlarca yıldız var. Sadece Samanyolu galaksi içerisinde 320 milyarın üzerinde güneş olduğu söyleniyor. Galaksi, bu güneşlerin etrafında da sayısız gezegenler var. Bir yığın gezegen var. Bir yığın varlığın yaşadığı gezegenler var. Yani bu evrende topraksı olmayan, topraksı olan bir yığın varlık var. Ama bu dünya dediğimiz mavi küreyi Allah Adem türüne kendi gerçekliğini, kendisini gerçekleştirsin. Kendisinde bulunan yetenekleri, Allah'ın ona vermiş olduğu Allahça formu, yani aman bu yanlış anlaşılmasın, bir tür ilahlığı bizim içimize koyarak, çünkü ve nefaktu fihi min ruhi diyor. Bu bir tür yarı tanrı olan varlığın Allah'a ait olan güzellikleri, Allah'a ait olan kendisine verilmiş olan isim ve sıfatları burada tezahür ettirsin. Bu mavi gezegeni bir cennete dönüştürsün ve sonra başka bir cennete gitsin. Bununla birlikte de oyunun kötü olanını iblisi gönderdi buraya. Sen de onu alıkoy. Yani şimdi karşında hiçbir şey olmasa, hiç şeyin içerisinde, bir filmin içerisinde kötü olanlar olmasa iyiliğin bir manası olmaz ki. İşte bu gerçek anlamda çok absürt gibi geliyorsa ama insanın yeryüzündeki kavgası budur. Kendini gerçekleştirmek, onun gerçekleştirmesine mani olmak. Bunun envai türlü tezahürleri var. Yani mesela bütün insanlar birdiler diyor ayet-i kerimede. Bütün insanlar bir ümmetti. Sonra ben peygamberleri gönderdim, ayrışmaya başladılar. Ayrıştıran sanki Allah oluyor. Yani sanki tefrikayı, nifakı getiren peygamberlermiş gibi. Evet, şu var. Bir çekirdeğin çekirdek olarak kalma arzusunu kabullenebiliriz. Ben çekirdek kalmak istiyorum. Ama Cenab-ı Hakk'ın o çekirdekten beklediği şudur. Hayır diyor, ben seni toprak zeminine atacağım. Orada kimyasal tepkimelere tabi tutulacaksın. Seni tecrübe edeceğim ve buradan bir fidan çıkacak. Oradan bir ağaç çıkacak. Oradan bir dal meyve ağacı çıkacak ve bu şekilde devam etsin diyorum. Ben Tanrıyım. Benim istediğim budur diyor. Benim istediğim bu. Adem'in buradaki misyonu budur. Bunu ondan alıkoymak için karşısına da iblis konmuştur. Hikayenin tamamı bu mücadeledir. Hikayenin tamamı. İşte şimdi burada İblis müthiş bir gelişme elde etti. Evet. İnsan genetiğini çözdü. Çünkü mesela diyor ki bir ayet-i kerimede وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ نَشْأَةَ الْاُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. Ben size birinci yaratma usulümü öğrettim. Gördünüz. Yani Allah nasıl yaratmış? Allah dört harfle yaratmış. Bütün iç programımızı. A, G, T, C, bir de U var. Bütün bundan yaratmış. 5 harfle. Hazreti şey var. Hazreti Ali'nin bir Celcelutiyesinde de şey var. Diyor ki insan toplam yaratıldı. Harfler sayısı 12 tanedir. Topluyorsun 11 çıkıyor. Biz de insan. Dolayısıyla da yani 4 harf ile Allah insanı yaratmıştır.
Yani o dört harf DNA'nın dört kodu değil mi?
Tabi DNA'nın 4 kodu.
Adenin, guanin, sitozin, timin.
Evet, 4 kodu. Ve insanda biz zannediyorduk ki insanı insan edecek kodlar 40 bin, 100 bin, 80 bin, 90 bin, 150 bin zannediyor. Halbuki <clears throat> 9 bin, 10 bin, 20 binde kaldı. 22 bin gen tespit edildi. Bunlar da rahatlıkla kombine edilebilecek genlerdir. Ve siz bunu kombine ettiğiniz zaman kanatlı bir insan yapabilirsiniz. Başı insan bir at yapabilirsiniz. Siz o yani genomla oynadığınız zaman, envai türlü varlıklar ortaya çıkartabilirsiniz. Ve bugün teknoloji bunu yapmaya müsaittir. İşte iblis fırsatı ele aldı. İnsanı kendi iradesine bırakmadan insan dışı varlık haline getirmeye çalışıyor.
Evet. Şimdi mesela böyle bir özel istihbarat toplantısının, gizli bir toplantının, hatta o toplantıda soruyorlar bunu diyor işte başkanlığa diyor şeyini sundunuz mu?
Sıkıntı bu.
Evet diyor, teklif sunuldu bilmem ne ama sonrası ne olmuş bilmiyorum yani.
Evet.
O belli değil orasını.
Evet, bunlar bu bir gizli toplantı ama bunlar konuşuluyor.
O ama şimdi bu sızdıysa bile bunun sızması da ayrı bir operasyondur diye herhalde düşünmek lazım.
Evet. Tabii. Evet. Bu tabii bu bir sızma.
Şimdi evet, bir sızma belli yani o şimdiden anlaşılıyor da.
Evet. Evet. Yani çünkü bunlar öyle milletin ucunda görüyorsun, toplam 3-4 kişi var. Toplam 5 kişi var. Yani onlar da çok özel insanlar ve bu insanlara insan üzerinde nasıl çalışmalar yapıldığını, insanın nasıl dönüştürülebileceğini, değiştirilebileceğini.
Evet, çok özel adamlar var orada.
Evet. Şimdi mesela diyelim ki insanda insanın östrojen ve testosteronlarıyla oynadığınızda, yani o şey değerleriyle bir insanın erkek görüntülü olması onun kendisini kadın gibi hissetmesine mani değildir. Bir insan kadın görüntülü olduğu halde kendisini erkek gibi hissetmesine mani değildir. Bütün bunlar birer operasyon ile yapılıyor. Ve bunlar çünkü yani birdenbire gündeme geldi.
Bir de benim şey dikkatimi çekti. Mesela bu şeyde aşıdan bahsediyor. O geni, Tanrı geni dedikleri WMAT2 genini yok eden bir aşı.
Tabii. Evet.
Ama bu mRNA aşısı diye söylemiyor. Öyle bir şeyden bahsetmiyor da benim aklıma direkt o geldi.
Yok, yok. Ama mRNA açtı bu çünkü içeriye doğrudan gene yönlendiriyor.
Direkt o geldi. Niye? Çünkü Amerikan Federal İlaç Dairesi'nin, Gıda ve İlaç Dairesi'nin tanımlamasına göre mRNA aşı olarak tanımlamıyor onlar. Gen tedavisi diye,
Evet. Evet.
gene terapi diye şey yapıyorlar, tarif ediyorlar.
Tamam. Çok mühim bu bir şey bak.
Apayrı yani şu anda mesela gündemdeki şey de aslında mRNA, gen terapisi aslında.
Evet.